Sen de kimsin ya?
Evlat, babanın sözünü dinleyeceksin.
Tamam, bir daha geç yatmayacağım, söz veriyorum, hep erken yatacağım. Lütfen beni korkutma artık. Ha, böyle geç yatarsan böyle korkutursun.
Ne oldu?
Altını mı ıslattın lan? <laughs> Baba komik değil de anneannem öldü. Alo kanka, nasılsın, iyi misin? İyidir kanka, senden ne haber? Benim de canım çok sıkılıyor ya. Moralim bozuldu zaten. Oğlum moralini niye bozuyorsun ki? Ya ne bileyim öyle yani, içime kapandım bayağı, çok kötüyüm şu anda biliyor musun? Ya oğlum gel o zaman Serkanlarla buluşalım, bir balık avına çıkalım, ne dersin? Oğlum babam izin vermez ki kesin. Ya oğlum sen babanı ikna edersin ya. Şimdi yine bir şey diyecek, izin vermeyecek, dışarı çıkma oğlum diyecek. O adamı ben bile ikna ederim oğlum. Çok yumuşak bir adam o. İkna edersin, hadi bakalım bekliyorum. Saat ikide gel, tamam mı? İyi bir deneyeyim madem. Siz oraya gelin, saat ikide buluşuruz, tamam mı? Tamam hadi görüşürüz. Oğlum dede yardım edin lan. İnşallah işe yarar. Kaplumbağalar su kenarlarında da yaşarlar. Kabukları vardır. Kabukları varmış. Kaplumbağaların neneleri de uzun yaşarlar. Allah Allah. Uzun yaşarlarmış. Kaplumbağaların... Nasılsın babacığım, iyi misin? Hoş geldin evlat. Buyur, ne istiyorsun? Baksana kendi elimle neler yaptım. Oo, teşekkür ederim. Bayağı bir güzelmiş ya, çatal getirseydim. Neyse dur. Sen bana bunu yaptığına göre bir şey istiyorsun galiba. Baba aslında bir şey isteyeceğim de hani mesela insanlar ayaklarıyla kapıdan çıkarlar ya, bir şey yaparlar dışarıda. Bir gezsek arkadaşlarımla güzel olur değil mi? Ya yavrum bak, sıcacık evin var. Otur oturduğun yerde, niye arkadaşlarınla geziyorsun? Burası güzel işte. Baba of ya, sabahtan beri ben onun için uğraşıyorum ya. Neden böyle yapıyorsun ya? Bana da izin ver gideyim arkadaşlarımla balık tutmaya gidecektik, ne güzel ya. Oğlum bırak şimdi arkadaş. Kaplumbağalara bak ne yapıyorlar. Allah Allah, dolar da ne kadar yükseldi ya. Kesin Amerika'nın bir oyunu var ha. Sübhanallah, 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 sübhanallah. Hadi oğlum hadi atarsın bu golü, hadi oğlum hadi. Hadi hadi hadi. Ah yatayım artık, yoruldum ya. Oğlum hadi yatıyoruz artık, söndürün ışıkları. Anneanne sen de hadi yatalım bakalım artık. Baba ya şimdi mi yatacağız? Saat kaç oldu sanki? Ne demek yatmıyorsun lan? Hep böyle yapıyorsun baba ya. Hem yarın cumartesi, ben biraz tatil yapmak istiyorum. Bırak da rahat rahat oynayalım ya. Yatacaksın hadi kalk, ne oyunu? Hadi oğlum ikinci gol, hadi hadi. İyi yatma sen, akşam sana bir şeyler musallat olursa sonra bana gelip ağlama. Çocuğa ilişme ya. Allah Allah ya, kendine Efe sanmış, şuna bak. <laughs> Şu çocuğu bir korkutayım da aklı başına gelsin. Sabah kalkınca altını temizlemek zorunda kalacak.
Hadi hadi. Sen de kimsin ya?
Evlat, babanın sözünü dinleyeceksin.
Tamam, bir daha geç yatmayacağım, söz veriyorum. Hep erken yatacağım. Lütfen beni korkutma artık. Ha, böyle geç yatarsan böyle korkutursun.
Ne oldu?
Altını mı ıslattın lan? <laughs> Baba komik değil de anneannem öldü. Ne oluyor ya? Anne canlandın mı? Ben yaşıyorum da şimdi sana göstereceğim torunumu korkutmak neymiş. Gel buraya lan. Anneanne coolsun. Oğlum aç bakayım geçmişine bakıyordun.
Ne diyorsun baba ya?
Ben arama geçmişini göreceğim. Bakalım nelere bakıyor. Aç şunu çabuk.
İyi bak baba.
E oğlum burada hiçbir şey yok ki.
Baba çünkü bilgisayarı dün aldık.
Ha dün almıştık değil mi? Doğru ya. Olsun sen aç yine, bakıyordum bir şeylere.
Ne olduğunu ben yürü git Allah Allah ya.
Oğlum neler izliyorsun lan?
Salatamanı izliyorum.
Oğlum biliyorum onları ya. El alemi izleme ya. Sana ne el alemden? Sen kendi işine bak. Bak sonra seni çağırırlar bir köşeye, böbreğini çalarlar ha. Oğlum biliyorum ben onları ya. Trendlerde görmüştüm, çıkmışlardı. Bir Abdülkadir diye bir Kamil var. Yanında da zıbıdık bir Ekrem var. Değişik değişik videolar yapıyorlar ya. İzleme oğlum onları. Elin adamını niye izliyorsun sen ya?
Baba istersen sen bir videolarını izle, ondan sonra kararını verirsin.
Ver bari izleyelim bakalım ne, ne gibi videolar yapıyorlar.
Tuvalete gidip geliyorum.
Ne?
Ben tuvalete gidip geleceğim.
Tamam ben izliyorum bunu.
Baba nasıl, beğendin mi?
Oğlum ben, bana fan sayfası aç lan.
Çıtır klik. Ne yapacağım biliyor musun? Aslında numaraları yazacağım.
Yürü git ya oğlum ya, dur bir.
Ya ben yönetmenim.
Sen yönetmensin, ben oyuncuyum şu anda, git.
Video açık değil. <laughs> Elma.
Ekrem komik değil. Şöyle espriler yapma. Mal mal hareketlerim var ya Allah'ım ya. Çok komiksin. Ee. Oğlum telefon çalışmıyor zaten.
Guya guya.
Guya guya. Neyse. Çok iğrenç bir tip oldun şu an. Tam böyle tiksinesi bir tip oldun değil mi? Hoş geldin evlat. <coughs> Ben bu sesi nasıl yapacağım ya? Ha ne oldu? Hadi görüşürüz. Oğlum de. Dur. Tam var ya, tam yerinde oynattın. Korkutma artık yeter. Telefon çaldı.
No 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 no.
Sonra da
Ne yapıyorsun Ekrem? Salatamanın introsu. <laughs> Şu bastonumu versene. Bastonum nerede lan? Şurada şurada. Ekrem şurada. Güzel. Buradan siz döveyim mi Salata ailesi?
Yay.
Şaka yapıyorum tabii de siz dövülecek insanlar değil. Sizleri seviyorum. Nino olarak. <laughs> Tamam yeter bu kadar yeter hadi artık bitti.
Sevgili babam.
Dört olay bitti.
Ay,
Arkadaşlar bunun gibi daha fazla dört olay istiyorsanız tamamen size kalmış. İstiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz.
Selam.
Selam değil lan, selam denir oraya Kamil. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.